Kaybolan 5 gençten birinin cesedi bulundu. Acı haberi alan anne fenalaşınca hastaneye kaldırıldı. Yaşları 25 ila 30 arasında değişen Mikail Çelik, Serdar Demir, Doğan Demir, Şükrü Kahraman ve Yusuf Büyükizgi 17 Ağustos Pazar günü tatil için geldikleri evden sadece havlularını alıp sahile gitti. Bir deniz bisikleti kiralayan 5 genç denize açıldı ve bir daha da kendilerinden haber alınamadı. Cumartesi günü Marmara Adası yakınlarındaki Gündoğdu Köyü sahilinde bir ceset bulundu. Ancak DNA testi sonucu cansız bedenin kayıp 5 gençten Serdar Demir'e ait olduğu ortaya çıktı. Serdar Demir'in cesedi Kumburgaz'dan yaklaşık 100 kilometre uzaklıkta bulundu. Akıntı ve rüzgar gencin cansız bedenini Marmara Adası'nın arka tarafına kadar sürüklemişti. Diğer kayıp 4 genci bulmak için yapılan çalışmalar sürerken İstanbul Valisi Hüseyin Avni Mutlu'nun katılımıyla aileleri bilgilendirme toplantısı yapıldı. Sarıyer'deki Sahil Güvenlik Marmara ve Boğazlar Bölge Komutanlığı'nda düzenlenen toplantı sırasında Marmara Adası açıklarında 2 gün önce bulunan cesedin kaybolan gençlerden Serdar Demir'e ait olduğu haberi alındı. Haberi toplantı sırasında alan Demir'in annesi fenalaşınca ambulansla hastaneye kaldırıldı. Yaklaşık 2 saat süren toplantının ardından Vali Mutlu ve aileler Sahil Güvenlik Komutanlığı'ndan ayrıldı. Toplantıda bugüne kadar yapılan çalışmalarla ilgili ailelere bilgi verildiği öğrenilirken çıkışta herhangi bir açıklama yapılmadı. Bu arada 5 gencin kullandığı sanılan deniz bisikletinin parçaları ise Balıkesir'in Erdek ilçesi İlhanlar Köyü sahilinde bulundu. Ceset ve deniz bisikleti parçalarının bulunması üzerine kayıp gençleri arama çalışmaları Marmara Adası ve Erdek sahillerinde yoğunlaştırıldı. Bölgede halen Sivil Savunma, Akut, Sahil Güvenlik, Kıyı Emniyeti Genel Müdürlüğü ve Tekirdağ'dan gelen sualtı polisi arama çalışmalarını sürdürüyor.